117. 117. Şaka yapıyorsun. Öncü oyuncular nasıl aktarılacak? Kurucu olduktan sonra hangi ödülleri alacağız? Takım genimize göre ödül alacak mıyız? Yeni coins kasma taktiği hepsi bu videoda. Hadi başlayalım. Evet, bugün sizlere merakla beklediğiniz sorularınızın yanıtlarını vereceğim. Bu arada her zaman yaptığınız gibi yine bu videoda rekor beğeni yaparsınız. Daha fazla bilgilendirme videoları için bu video rekordan fazlası bile gelir. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimi açmayı unutmayın. 26.000 aboneye ulaştık. Desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Artık yeni bir hedefimiz var. 27.000 abone olmak. Evet, kurucular etkinliği geldiğinden beri yorumlara yazdığınız önemli soruların bu videoda cevaplarını bulacaksınız. Ayrıca videonun sonlarında yeni bir coins kasma taktiğini anlatacağım. EA öncü oyuncular, kurucu olmanın faydaları, yeni sezona geçişte genele ödül gibi sorular için güzel bir yazı paylaşmış. Hemen o yazıya geçelim. Evet, yazıya geldik. Hemen buradan aşağı inelim ve buradan kurucular sıkça sorulan sorular bölümümüz var ve ilk sorumuz burada. EA Sports FC Mobile kurucusu olmak ne anlama geliyor? Kurucu 24 Ağustos UTC'den itibaren kurucular etkinliğine katılan ve kurucu olmak için oyun içi talimatları takip eden tüm oyunculara verilen bir statüdür. Kurucular yeni FC Mobile sezonunda oyuncu öğeleri, kullanıcı logoları gibi özel içeriklere sahip olabilir ve Founders Premium Star Pass'e erişim sağlayabilir. Şimdi şu an bu etkinliği oynadığımız için hepimiz kurucu olduk ve burada gördüğünüz gibi yeni sezonda oyuncu öğeleri, kullanıcı logoları gibi özel içeriklere sahip olabilir diyor. Zaten aslında şu an onlara sahip oluyoruz bu etkinlikten oyuncular aldığımız için. Logo falan işte herhalde belki yeni sezona geçtiğinde bir paket de verebilirler bize. Oradan da logo falan bir şeyler de, forma tarzında bir şeyler de alabiliriz. Ondan şu an yani net bir bilgi yok ama gördüğünüz gibi burada oyuncu öğeleri, kullanıcı logoları gibi özel içerikler diyor ve ayrıyetten de Founders Premium Star Pass'e erişim sağlayabilir. Yani oyunun başında bir bilet olacak. Onun premium kısmına erişim sağlayabileceğiz. Yani premium kısmı ne demek? Paralı olan kısım demek ve oraya erişim sağlayabileceğiz. Yani o bileti bedava bir şekilde alabileceğiz. O anlama geliyor buradan anladığımız ve bilmiyoruz artık o bilet nasıl olacak, ne kadar sürecek, onu da yeni sezona başlayınca göreceğiz. Bir diğer sorumuz, nasıl kurucu olurum? 24 Ağustos ile 26 Eylül tarihleri arasında kurucu etkinliğine katılın ve kurucu olmak için oyun içi talimatları izleyin diyor. Burada zaten herkesin olabileceği bir şey, rahat bir şekilde hepimiz olduk zaten. Kurucu olmak ücretsiz mi? Evet, ücretsizdir. Oyuna girmeli ve oyun içi talimatları takip etmelisiniz demişler. EA Sports FC Mobile çıktıktan sonra katılırsam kurucu olabilir miyim diye bir soru gelmiş ve buna da hayır. Kurucu statüsü yalnız yeni sezon başlamadan önce kayıt yaptıran oyunculara açıktır. EA Sports FC Mobile lansmanından sonra katılan oyuncular farklı içeriklere erişebilecek demişler. Yani mesela örnek olarak şu an siz bu etkinliği oynuyorsunuz. Arkadaşınız sizden gördü. Yeni sezonda başladı. O arkadaşınız bu etkinliği oynamadığı için Kurucu statüsünde olmayacak, siz olacaksınız. Bunu bu şekilde anlayabiliriz ve burası da şimdi diğer soruya geldik. Öncü oyuncu nedir? Burası en çok sorduğunuz soru ve lütfen dikkatli dinleyin. Öncü oyuncular kurucu etkinliğinden kazanabileceğiniz ve yeni sezona daha düşük bir gen ile taşınacak olan takas edilemeyen oyuncu öğeleridir. Başarılı bir şekilde aktarabilmesi için öncü oyuncuların envanterinizde tutulması gerekecektir. Bu yeni sezonda bunlara sahip olmak istiyorsanız bunları eğitim, yani antrenmandan bahsediyor. Rütbe yükseltme, derece yükseltmeden bahsediyor veyahut da atma yani silme, discard etme olarak kullanmamanız gerektiği anlamına gelir. Yani elinizde öncü oyuncular var diyelim. Öncü oyuncuları bu arada bilmiyorsanız da kenarları daha geniş ve zaten oyunun her yerinde üstünde öncü yazıyor ve bu oyuncular arka planda da farklı. Bu oyuncular yeni sezona daha düşük bir genle bize gelecek. Eğer çıkarırsanız. Ve şu var. Yani şimdi bize diyor ki öncü oyuncum var. Bunun yeni sezona gitmesini istiyorsan ya bunu ilk 11'e koyacaksın ya da oyuncuların kısmında tutacaksın. Ama bunu yani gidip de derece basmayacaksın, derecede kullanmayacaksın, XP'de kullanmayacaksın veyahut da bunu satmayacaksın. O kart bildiğiniz hani bir fiş gibi düşün, hani bir token gibi düşünün. O yeni sezonda size onun yeni kartının verilmesini sağlayacak. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Daha önceki senelerde o oyuncunun yanında bir fişi vardı. Hatırlarsanız Felix'ten falan hatırlıyorsunuzdur. Hazard'da falan da öyleydi. Burada öyle bir şey yok. Burada oyuncunun kendisi fiş. Hani o yüzden o oyuncunun, yani öncü oyuncusunun gitmemesini, yani yeni sezonda size yeni halin gelmesini istiyorsanız o oyuncuyu ya ilk 11'de tutun, ilk 11'e girecek bir oyuncuysa, ya da oyuncunun kısmında tutun, ona hiçbir şey yapmayın. O şekilde öyle kalsın. Kurucu oyuncular ile öncü oyuncular arasındaki fark nedir? Az önce bahsettiğim olay zaten. Kurucu oyuncular kurucular etkinliğinden kazandığınız oyuncu öğeleridir ve bazıları marketten alınıp satılabilir. Markette gördüğünüz bütün kartlar onlar. Hepsi kurucu oyuncuları ve satılabiliyorlar. Ve diğer oyunculara geldik. Yani piyoner, yani öncü oyuncular. Piyoner oyuncular kurucular etkinliğinin ve mağazanın belirli bölümünden kazanabileceğiniz takas edilemeyen oyuncu öğeleridir. Marketten alınıp satılamaz. Hiçbir oyuncuyu bu şekilde zaten öncü oyuncu gidip pazardan alamıyorsunuz. Çünkü hiçbiri satılabilir değil. Bunları yine etkinlikten, işte mağazadan, paketten, takastan buralardan çıkarırsınız. Geçen gün Neymar'ı çıkardığım gibi. Neymar'ı ne yaptım? Takastan çıkardım ve o Neymar'ı kadromda koyacağım. İlk 11'de duracak büyük ihtimalle ve durmasa bile kenarda duracak. Bu şekilde ne yapacağım? Ben yeni sezonda Neymar'ın kartını hani elde edeceğim. Olayımız bu şekilde basit. O yüzden mutlaka dikkat edin. Oyuncunuzu yani XP için, derece için falan vesaire için, başka bir şey için kullanmayın ve bu şekilde kenarda tutun veyahut da ilk kombinize koyun. Scouting puanlarından veya kulüp puanlarından herhangi biri yeni sezona aktarılacak mı? Yani etkinlikteki bu kazandığımız puanların yeni sezona aktarılacak mı diye bir sorusu var. Çünkü bu soruyu yazmalarının sebebi geçen sene Şimdi ve sonra puanlarımızı aktarılıyordu ve ilk videoma bakarsanız geçen bu sezonumuzun yani orada mağazada paket vardı birkaç tane. İkon paketi vardı, normal seçkin paketi falan vardı. Onları da kullanabiliyorduk. O yüzden bunu yazmışlar. Hayır, tüm kurucular etkinliği para birimleri yalnızca mevcut kurucular etkinliğinde kullanılabilir. Kurucular etkinliğinde oyuncu öğeleri ve ödüller kazanmak için bunları kullanın demişler. Yani yeni sezona bir puan aktarılmayacağını söylemişler. Bunları burada kullanın demişler. Bu şekilde paylaşmışlar ve geldik önemli bir soruna. Kurucular oyuncu öğeleri yeni dinamik görseller alacak mı? Bazı kurucu oyuncu öğelerini yeni sezon formalarında sergilemek üzere 23-24 sezonuna ait yeni dinamik görsellerle güncellemek için çok çalışıyoruz yazmışlar. Burada bazı demiş, yani bunun öylesine mi dedi yoksa gerçekten bazılarını mı yapacaklar? Eğer bazılarını yaparsalar bu yapacaklar oyuncular öncü oyuncuları ve yani bu şekilde sadece öncü oyuncuları olacaktır büyük ihtimal. Çünkü onlar yeni sezona geçecek. Onların bu şekilde yeni formaları, yani yeni dinamik görsellere ihtiyaçları var baktığımızda. Çünkü şu anda yani normal kurucu oyunculara baktığımızda yani görsel olsa da olmasa da yani çok da bir şey fark etmeyecek. Önemli olan aslında bu öncü oyuncuların, yani aktarılacak oyuncuların aynı ikonlardaki gibi dinamik görseli olması. Ama umarım hepsine yaparlar çünkü gerçekten kötü duruyor. Böyle sadece yüzü olmaları kötü gözüküyor. Geldik şimdi en önemli sorulardan birine. Son takımımın geni gelecek sezonda alacağım ödülleri etkileyecek mi diye bir soru yazmışlar. Buraya da takımınızın ilerlemesinin yeni sezondaki ödüllere nasıl yansıyacağı hakkında yakında daha fazla bilgi paylaşacağız demişler. Evet, bu soru buraya yazıldığı için ve böyle bir cevap da aldığımız için yani dediğim şey olacak. Genimize göre takım genimiz neyse ona göre belli ödüller alacağız yeni sezonun başında. Ama şöyle çok çok fark olmayacak. Yani işte belli gen aralıkları olacak. O kadar da böyle yani bir gen yükselmem lazım diye böyle bir kendinizi şey yapmayın. Yani o yüzden bununla ilgili büyük ihtimal bir blog yayınlayacaklar. Yani daha fazla bilgi paylaşacağız dediklerine göre işte derler işte 140 ile 145 arası. Mesela en yüksek ödül. Bu tarz böyle genel aralıkları büyük ihtimal paylaşacaklardır. Onların da yine size bilgilerini vereceğim. Evet, oyunumuza geri döndük. Dediğim gibi önemli sorularınızın cevapları bu şekilde. Yine sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda onları da sizlere cevaplarını vermeye çalışırım. Ama olayımız bu. Yani tekrardan şöyle göstereyim. Bakın burada kim var? Neymar'ımız var. Bu burada da durursa fark etmiyor. Burada da durursa fark etmiyor. Önemli olan oyuncuyu yok etmemeniz. Bu kadar basit yani. Onu dereceli kullanma işte bu şekilde bunlardan bahsediyor. Olayımız bu kadar basit ve bu Neymar şu an burada duruyor ya. Ben ne yapacağım? Neymar'ın yeni sezonda kartını alacağım. Olayımız bu şekilde.
B şunu sorayım. Şu ana kadar öncü oyuncusu kazanabildiniz mi? Varsa kimin kazandığınız yorumlara yazın. Şimdi mağazaya gelmek istiyorum. Coins taktiğinden önce buradan gelin ve bir tane beşli buradan cevherlerimizi harcamaya başlayalım. Bakalım güzel bir şey çıkaracak mıyız? Geçen biliyorsunuz coins çıkarmıştık güzel bir şekilde, 337.5'tu galiba. Ve 108'de başlıyoruz. Aynen 337.5. İkinciye geçelim. Bakalım ikincide var mı bir şey? Yok. Buradan ne geliyor? 111 Zardes geliyor. Üçüncüyü açıyoruz. Ve üçüncüden yine bir şey gelmedi. Ve bu arada diğer iki hesapta galiba 112 artı açacağız. Buradan değil ama diğer ikisinden açacağız ve buradan yola gidiyoruz. Güzel bir şey. Almanya geliyor. Stoper geliyor. Frankfurt'tan kim var? 113 gen Koç geliyor. Güzel. 113 gen. Gayet iyi. Güzel. 113'te hep max'ta kaldık. Belki daha yükseğini görür müyüz? Arka arkaya bir kere daha yol. Hadi. Arjantin geliyor. Sulo mu? Yok. Meo geliyor. Liverpool ve 117 gen McAllister. 117. 117. Şaka yapıyorsun. 108'in yanında 117 McAllister'a. Yok artık. Oha diyorum. Acaba durumu ne? Satılıyor mu ve son paket arka arkaya. Burada 110, hani o 112 artı çıkarmamız imkansız. Yine geçenki bu Busquets paketi gibi bir şey oldu bu. Ve buraya baktığımızda 117 McAllister 351 tane var. Satılmasa bile bunu takasta kullanırız, puan alırız ve inanılmaz 117 gen çıkardık. Çok iyi oldu bu. Harbiden müthiş oldu. Evet, şimdi gelelim coins kasma taktiğimize. Yine altyapılara geliyoruz ve buradan en sağa geliyoruz. Buradaki minimum 11, maksimum 22 milyon olan coins'e geçiyorum. Şimdi burada bizlere 110 genlik bir satılabilir oyuncu istiyor. 10 limiti var her hafta ve burada en az 11 milyon kasabiliyoruz. Şimdi burası için, buranın 110 gen oyuncuları için oyuncuları 11 milyonun altında rahat bir şekilde alabiliyorsunuz ve her yaptığınızda en az bir 300-400 bin coins kar coins kasabiliyorsunuz. Çünkü 10 milyon 600 bin, 10 milyon 700 bin oyuncu aldığınızda her birinden en az 300-400 kasıyorsunuz ve en az da 11 verdiği için belki de 22 bile verebilir. O yüzden buradan bu şekilde her hafta coins kasabilirsiniz. Daha yüksek dediğim gibi çıkabilir. Arada ben geçenkinde yapmıştım ve 22 milyonda çıkardığım olmuştu. O yüzden sizlere önerim her hafta buradaki hani burayı mutlaka deneyin. Diğerleri de uygun. Yani bunlara da bakabilirsiniz. Bunlar da uygun. Ama bu en yüksek diye bunu örnek olarak göstermek istedim. Onları da bu arada pazardan da bakabilirsiniz. Ve şu var. Ben tüm hesaplarımda 110 gen ve 6 oyuncunun hepsini Bu bir önceki yenilemede, yani bugün yenilen değil bu. Bir öncekinde hepsine, satılamazlar da dahil hepsine bu şekilde verdim ve hani hem satılabilirler hem satılamaz, hepsini yapmış oldum. Elimde hala bu önceki etkinliklerden bu oyuncularım var. Yine bunları vereceğim. Bu şekilde bütün takasları yine yapmaya çalışacağım. Hani sizler de elinizde kenarda boş duran 110 gen ve 6 oyuncağınızı buralara verebilirsiniz. Çünkü 110 gen ve 6 oyuncular kulüp puanı bölümünde burada işe yaramıyorlar. O yüzden buraya önemi yok. Buranın önemi için buraya en az 111 gen vermemiz gerekiyor. Ondan dolayı elinizdeki 111 ve üstleri bu bölüme, elinizde 110 ve 6 varsa bu bölüme mutlaka verin. Bu şekilde coinsler kasın. Dün 3 hesabıma da bu arada 40'ar tane, bakın görüyorsunuz burada 40'ar tane oyuncu aldım her birine ve hani bu şekilde her hafta oyun bitene kadar yapacağım bunları. Hemen başlayalım bakalım. 11 milyonun dışında coins çıkarabilecek miyiz? Buradan bakalım. Yine 11 geldi. Bir sonraki 13.200 geldi. Bakın burada güzel bir yine coins kastık. Bir sonraki yine 11 geldi. 5.'ye geçiyoruz. Açtık 5.'yi ve yine 11 geldi. 6.'dayız. Buradan 11 milyon. 7.'ye geçiyoruz. Buradan yine 11 geldi. 8'deyiz şimdi ve 8'den 11 geliyor. 9'a geçtik. 9'dan yine 11 geldi ve sonuncusunu yapıyoruz. Buradan da 11 geldi. Bir tane 13.200 geldi. Diğerleri 11 ve bu şekilde rahatça hiçbir şey yapmadan coins'imizi kastık. Yani şuna diyebilirsiniz, oyunun bitti hala ne coins kasması diye sorabilirsiniz. Yani şu an bu kasabileceğiniz coinslerle daha ne bileyim oyuncunuzu, kadronuza alacağınız bir oyuncuyu hani alabilmek için yardımcı olur. Mağazadaki bu kulüp puanını 10 milyon coins satın almak için işinize yarayabilir. Yani bunlardan dolayı işinize yarayabilir ve çok da zor bir şey değil. Oyuncu kenarda varsa veyahut da alıyorsunuz, geliyorsunuz buraya veriyorsunuz. Çok rahat bir şekilde bu şekilde coins kasabiliyorsunuz. Evet, şimdi geldik Enes sahamıza. Buradan hemen mağazaya geçmek istiyorum ve buradan kurucular kısmından ilk olarak buradan gelin hep birlikte bu kulüp puanlarını alalım. Buradan coinslerimizi harcayalım. Şöyle geldik. Bir 5'li daha aldık. 10 oldu. Bir 5'li daha alıyoruz şöyle. Hemen 15 oldu. Son beşlimizi alıyoruz bu şekilde ve buranın haftalık limitini almış olduk bu hesaptan da, bakın görüyorsunuz. Şimdi geldik bu kısma ve galiba burada 112 artı açacağız. Bakalım ne olacak. Az önceki inanılmaz şanslı 117 gen çıkarmak gerçekten müthişti. Bakalım burada öyle bir şey veyahut da daha da iyisi 120 gen falan görebilecek miyiz? İkinciden de bir şey gelmedi buradan. Üçüncüye geçelim.
Açıyoruz ve yok, yine gelmedi. 109 geldi. Bir sonrakindeyiz. Dördüncü paket ve yine bir şey yok buradan. 108 geldi. Bakalım burada olması gerekiyor. Ve haydi 112 falan verme lütfen. 113 verme. 117 üstü ver. İspanya geliyor. Raul mu yoksa? Hayır. Sol bek ve Real Madrid'den Fran Garcia 113 gen. Yani diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. 113 gen istemiyorduk ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu şekilde buradan da 113 gen çıkardık. Buradan da hemen geliyoruz ve takasımızı burada da yapacağız. Çünkü dediğim gibi bütün hesaplara 40'ar tane oyuncu aldım ve hepsini deneyeceğiz. Şöyle gelin başlayalım. Bakalım ne olacak, neler çıkaracağız. 11'in dışında bir şeyler de çıkarsa tabii ki güzel olur. İkincisini yaptık. 3'teyiz. 4'e geçiyoruz. Buradan yine 11. 5'e geldik. 5'ten 11 geldi. 6'ya geçiyoruz. Yine 11. 7 geliyor. Buradan 11. 8'deyiz. Ve yine 11. 9'a geçtik şimdi. 9'dan yine 11 ve buranın son paketi geliyor. Buradan da yine 11 geldi. 11 dışında bir şey çıkmadı. Ve son olarak Justin hesabımıza geldik. Buradan da hemen kurucuları tıklıyoruz ve geliyoruz kulüp puanlarına. Yine 20 tane buradan da alacağız. Bu şekilde kulüp puanlarımızı toplayacağız. Aldık 10.sunda. Hemen geldik 15. Bu şekilde ve son olarak da 20'yi bu şekilde alıyoruz ve coinslerimizi verdik. Puanlarımızı aldık. Şimdi geldik önemli yere. Haydi bakalım 1200 ECB'yle başlıyoruz. Bakalım var mı bir şey? İlk paketten yola. Haydi bakalım gidiyoruz. Türkiye geliyor. Çağlar mı? Evet, Çağlar geliyor. Güzel başlangıç. Ve 112 gen Çağlar Söyüncü'yü çıkarıyoruz ilk paketimizden. 90 milyon değer yazıyor. Hemen ikinciye geçiyoruz. Bakalım ikinciden bir şey gelmedi. Buradan o arka arkaya bir Çağlar bir de Arda. Vay, bir şey gelmedi demiyorum. Arda geldi. Buradan Arda geldi. Üçüncüye geldik. Bakalım üçüncüden ne çıkaracağız? Bir şey yok galiba burada. 108 gen geldi. 4'e geldik. Bakalım 4'te bir şey var mı? Yok. Buradan da bir şey gelmedi. 108 gen ve geldik 112 üstüne. Lütfen 113 olma. Lütfen başka bir şey istemiyorum. 113 gen olma. Gidiyoruz. Yine Çağlar. Evet, 113 gen olma dedik. Ve Çağlar geliyor 112 gen. Çağlar'ımızı aldık. Yapacak bir şey yok. Daha iyisini tabii ki bekliyorduk ama az önce açtığımız o 117 geni ben hala anlamıyorum. Nasıl çıktı o 117 gen? Gerçekten yani fenalık oldu. Ve son olarak da buradan da takaslarımızı yapalım. Bakalım şöyle geldik buraya ve 10 kez de hemen bunu da yapmaya başlayalım. 11 milyonla başladık. Hemen devam ediyoruz buradan. Yine 11. Bir sonrakine geçtik. Buradan basıyoruz.
Evet, devam edelim. Dördüncüye geldik. Dördüncüden de 11. Beşinciye geçiyoruz. Buradan da 11 geliyor. 6'ya geldik. 6'dan da 11. Şimdi 7'deyiz ve 7'den de 11'i çıkarıyoruz. 8'e geldik. 8'den de 11. 9. Ne geliyor? 11 geliyor buradan da ve son pakette açıyoruz buradan. Buradan da 13.200. Bakın burada da yine bir yükseği gelmiş oldu. Buradan da yine daha fazla coins kasmış olduk. Evet, bu videomuzda ne yaptık? Sizlere önemli bilgileri verdim ve video bayağı bir de uzun da olduğunu da şu an fark ediyorum ve güzel de olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. 117 gen bile çıkardık. Bayağı bir güzel bir videoydu. Yine dediğim gibi oyunla ilgili, yeni sezonla ilgili sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki videolarda bu soruların cevaplarını yine yanıtlayacağım. Bu şekildeydi videomuz ve videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.